Eğer Orta Avrupa seyahatine çıktıysanız muhtemelen Budapeşte'den başlayacaksınız. Macaristan, Orta Avrupa'ya dair çok önemli hem iktisadi hem sosyolojik hem de günlük yaşantı bakımından önemli şeyler yaşatan bir ülke. Başkent Budapeşte ikiye ayrılıyor. Tuna Nehri'nin bir kere en keyifli geçtiği ülkelerden bir tanesidir Macaristan ve Budapeşte şehri. Buda ve Peşte tarafında olacaksınız. Peşte tarafı daha düzlük tarafıdır şehrin ve orada Avrupa'nın en büyük parlamento binasını göreceksiniz, kıta Avrupa'sının. Londra ada Avrupa'sında nasıl büyükse Westminster, ada kıta Avrupa'sında da Budapeşte parlamentosunu göreceksiniz. Ardından Aziz İstván Kilisesi'ni ziyaret edeceksiniz muhtemelen ve güzel Andrassy Caddesi ile beraber, ki güzel butiklerin, mağazaların olduğu caddedir Andrassy Caddesi ve aynı zamanda konsolosluklar bölgesi. seksen dokuz rejim öncesi K G B binasının terör müzesinin olduğu yer aynı zamanda. İlginizi çekecektir muhtemelen. Kahramanlar Meydanı'na Hösöktere'ye varacaksınız ve orada güzel heykelleri, bu Hun boyları, Türk boylarını anlatan bir e, heykel dizisidir. Ardından Vörösliget Parkı'na yürüyeceksiniz. Parkta güzel bir termal tesis var ve öte yandan eğer acıktıysanız oracıkta hemen Gündel Restoran'da yemek yiyebilirsiniz. Güzel bir gulaş önerilir Gündel Restoran'da. Ardından da çıkıp Váci Utca Caddesi'nde hem yürüyüş hem alışveriş yapabilirsiniz. Trafiğe kapalı bir caddedir ve orada da Jerbo Kafe'de bir yorgunluk kahvesi içebilirsiniz. Güzel Zincirli Köprü ile Tuna Nehri'ne güzel bir manzarayla karşıya geçersiniz ve Buda tarafında olursunuz. Buda tarafında da e, Türk grupların gayet ilgi gösterdiği Gülbaba Türbesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Daha sonra Balıkçılar Burcu'na çıkabilirsiniz. Balıkçılar Burcu'ndan o güzel aslan heykelleriyle Zincirli Köprü'yü ve dahi daha devamında var olan on diğer köprüyü de fotoğraflayabilirsiniz. Balıkçılar Burcu'na çıkmışken muhtemelen akşam olacak ve Balıkçılar Burcu'ndaki Fisherman Restoran'da gayet şık bir akşam yemeği alabilirsiniz. Budapeşte'de akşam yemeğinden sonra Avrupa'nın en iyi aydınlatılmış şehrinde Tuna Nehri'nde güzel bir tekne turu yapılabilir. Tekne turunda güzel aydınlatılmış Kraliyet Sarayı'nı, parlamento binasını ve dahi pek çok heykeli, özgürlük heykelini, Buda ve Peşte tarafını ve köprüleri gayet güzel geziyorsunuz ve tekneler otuz dilde yayın yapıyorlar. Alışveriş için Váci Utca Caddesi her zaman önerilir. Bütün hediyelik ürünler oradadır. Bu e, Orta Avrupa'nın bebekleri, giydirilmiş bebeklerinden bulabilirsiniz. Veyahut da Budapeşte'nin meşhur acılı ve acısız salça soslarından bulabilirsiniz. Aynı e, şekilde Dantel el işi de meşhurdur Budapeşte'nin. Bunları da şehre çok yakın yarım saat mesafede Szentendre Sanatçılar Kasabası'nda hepsini bir arada bulabileceğiniz bir pazar yerinde satın alabilirsiniz. Veya porselenler de ilginizi çekiyor olabilir. Tabii tüm bunların yanı sıra güzel bir Tokay şarabı da alınabilir. Özellikle tadı gayet güzel olan tatlı şarap serisinden Tokay beş güzel bir Budapeşte anısı olacaktır. Budapeşte'ye gittiğiniz vakit Tuna boyundaki güzel otellerden olan Kempinski veya Four Seasons'da kalınabilir. Veyahut da şehrin sinagog bölgesinde bulunan butik oteller, Zara ve benzeri oteller tercih edilebilir. Ve vaktiniz varsa da şehrin dışına doğru Estergon'a geçebilirsiniz. Yaklaşık bir saat mesafede. Estergon'a gitmişken yine Tuna Nehri'nden karşıya geçip Slovakya tarafından Estergon'u fotoğraflayabilirsiniz. Dönüşte yine Tuna boyunda güzel Rönesans restoranda bir ceylan çorbası ve devamında da Szentendre kasabasında güzel hediyelikler alışverişi yaparak Budapeşte turunuzu tamamlayabilirsiniz.